Twisted Tower ikinci turdayız. Bu ekipmanı çıkarsak mı ya? Hmm, bilemedim. Çünkü sürekli kalkan alacaklar. Neyse çıkaracağım ya. Yapacak bir şey yok. Hmm, bu kuleyi bir daha oynamayacağım ya. Bırakacağım. Zaten ödülleri kötü. Aslında Action Movie'yi de oynamak çok istemiyorum ama Action Movie'nin ekipmanları çok güzel. O yüzden oynamaya değer. Bir abi Incredibility veren ekipman var. Onu net fulllemem lazım. Dokunulmazlık yani muhteşem bir şey. Yuh. Çok iyi yani. Bunu fullersem oh rahat. O yüzden e, şey oynayacağım. Zaten ekipmanların şeyi de yüksek bayağı. Rahat olacak, zorlamayacak. Ben bu turdan sonra bırakacağım arabayı. Normal kuleyi. Gerek yok. Ya yeter. üç hakla biter en kötü. Yani abi şuradaki hepsi mi kötü olur ya? Joker hariç hepsi kötü abi bu. Çöp amına koyayım. Yani bunu Johnny ile aynı yapmışlar ama Johnny zaten çok kötü. Ya niye onunla aynı yapıyorsun ki? Saçmalık. Bu. Berbat amına koyayım. Bu. Çö ağır çöp yani. Bir de üçüncü evrim bende amık. Ama ben bunu hiç oynayacağım tabii. Joker ya da random elmas. Yoksa hayatta oynamam o üç çöp.
Buradakiler gene gene bir tık daha iyi. Yine Terminatörler kötü. Şöyle. Ee, bilmiyorum X olunca belki iş yaparlar ama çok yavaşlar abi. Bir de yani kulede kullanmazsın. Crypto'da belki zor. Ya da Faction varsa yani. Çok tank ikisi. Hani Strike Force Scorpion gibi hem tank hem aşırı güçlü bir karakter değil. O bebeğim umarım full olur. Göster rahatlayacağız ya. Ve öldü. Ay amına koyayım. Amına koyayım. Neyse. Bir dahaki elde bunu öldürür. Ay. Video kısa olsun ya. Oh my god brother. Ya ben çok sıkıldım bu One for All'dan ya. Vallahi gitsin de kurtulalım abi. Sürekli çık ona gir buna gir. Action Movie ne güzel rahat olacak. Oo. Action Movie'de ne vardı ya? Sandstorm yoktu. Ne bir çok zor bir şey onda da vardı. Her kulede var. Mesela buna One for All var. Ananın amcı. Mesela öbür kulede şey var. Sandstorm var. Birinde başka bir şey var. Şunu değiştireyim. Ay amına koyayım. Bak tam değiştirdim. Nice. Ay ayağım. Kanka öl bu elde beni uğraştırma ya. Yav. Dur dur. Şunu öldürsene kanka, hiç uğraşma. At S P iki. S P iki at. Ya özürlü ya. Ha, öldüremeyeceksin ki. Of. Elli ruhları da bulacağım şimdi ya.
Of. Eskiden bu kadar güçlü değildi. Bufflamışlar Joker'i. Manyak. Tık tık tık. Hadi bakalım ödülümüz ne? Wow. Çöp. Aha. İyi güzel. Hepsinden daha iyi. Yani yok ya, Joker atsa. Neyse bu da okey.